Kalaycı abla, kalaycı.
İl il böyle dolaşıp ekmeğimizi kazanıyoruz. Yaklaşık 40 sene oluyor. Çocukluğumuzdan beri bu işin içindeyiz. Baba mesleği, dededen babaya, babadan oğula. O şekilde de sürdürüyoruz. Üçüncü kuşak oluyorum ben. Sade bakır kapları kalaylıyoruz. Çelik çaydanlık, tamirat, parlatma, antika eşyaları parlatıyoruz. Tekrardan sıfır hale getirip tekrardan geriye kazandırıyoruz onu. İl il dolaşıyoruz. Şöyle Nisan ayı gibi çıkıyoruz. 10. aya kadar dolaşıyorum. 10. ayda kendi memleketime gidiyorum. Türkiye'de aşağı yukarı 70 tane ili dolaşıyoruz yani. Doğuda bir iki tane gitmediğimiz il var. Onun haricinde bütün illere giriyoruz. Köyler, kasabalar. Geçici olarak arabada kalıyorum. Genel olarak fazla kaldığım zaman kiralık evler, pansiyonlar, evlerde kiralık ev tutuyoruz. İç Anadolu'da biraz talep biraz fazla. Bir de doğu tarafında Diyarbakır, Mardin, Şanlıurfa, Elazığ, Malatya. Bu tarafta biraz daha yoğun oluyor. Bakırı daha çok seviyorlar. Maraş tarafı, tarhana kazanlar oluyor.
Bizim meslek altın gibi. Ama kıymetini bilen yok. Ama tercih ederim herkes bakıra dönsün. Vallahi sabahleyin burası serindi kondu. Arabayı çekeceğiz oraya kurun. Güneşte kalmış. Gel sen de televizyona.
Onları da mı parlatacağım?
O var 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 ekmek verdin ya. Çok sağ ol canım. Teşekkür ederim. Bak bize böyle kahvaltı gazetesi onlar. Üstüne yapıyoruz ya.
Şey yaptı.